Ekoloji, canlıların birbirleri ve çevreleriyle ilişkilerini inceleyen bilimdir. Ekolojik ayak izi ise belli bir nüfusun doğaya karbondioksit ve benzeri atıkların ne kadar yük oluşturduğunu hesaplamak için kullanılan bir yöntemdir. Ekolojik ayak izi, insanların yaşaması için gerekli kaynakların üretimi ve atıkların yok edilmesi amacıyla kullandıkları yaşam alanını gösteren bir ölçüdür. Yani bir toplumun tüketmiş olduğu kaynakların üretimi ve atıkların yok edilmesi için gereken alanların tümüdür. Buna göre aşağıdaki davranışlardan hangisi ekolojik ayak izini artırır? A. Bireysel taşıtlar yerine toplu taşıtları tercih etmek. Bu ekolojik ayak izini azaltıcı yöndedir. B. Elektrikli cihazları kullanılmadığı zaman prizden çekmek. Bu da olumlu bir davranıştır ve ekolojik ayak izini azaltır. C. Bulaşık ve çamaşır makinesini tam dolmadan çalıştırmak. Bu ekolojik ayak izini artırıcı yöndedir. Enerji tasarrufu sağlanmış olsaydı ekolojik ayak izini azaltıcı yönde olacaktı. O nedenle cevabımız C şıkkıdır. D'yi de okuyalım. Gereksiz yere ürün satın almaktan kaçınmak da olumlu bir davranış olduğu için ekolojik ayak izini azaltıcı yöndedir.